Merhaba arkadaşlar. Bugün diğer videolarımızın bir adım ötesine geçeceğiz. İlk derslerde geometrik görmeyi, duruşu, kalem kullanmayı görmüştük. Bugün ise bir küçük kompozisyon oluşturacağız ve bu kompozisyonda perspektife küçük bir giriş yapacağız. Ee, bizlerin obje perspektifi olarak tabir ettiği, daha basit kurallarla, daha anlaşılabilir bir perspektif algısıyla objelerin oran orantılarını ele alacağız. Ve bunun için bir cezve, yumurta, soda şişesi ve bir küçük tebeşir kutusundan oluşan bir kompozisyonu sizlere anlatacağım. Kompozisyonumuzdaki elemanlar cezve, soda şişesi, yumurta ve tebeşir kutusu. Bu elemanları ele alırken öncelikle dış geometrik yapılarını basitçe çizmeye çalışalım. Bastığı yer önemli. Nereye basacak? Bunun bir yer çizgisi. En arkada soda şişemiz var. Tabi bu nesneleri çizerken biz göremediğimiz yerleri de şeffaf bir şekilde çizmeye çalışacağız. Soda şişemizin yaklaşık boyu. Bunu şimdilik göz kararı yap- yapıyorum. Açıları taşımamız lazım. Evet. Nesnelerimin yaklaşık olarak sığacağı alanları kabaca yerleştiriyorum. Arkadaşlar bu ilk çizgiler daha önceki derslerde anlattığım gibi son derece kaba, rahat ve nesnenin temel geometrik formunu tanımlamak için bize yardımcı olacak çizgiler. İsmi üzerinde yardımcı çizgiler. Soda şişemizi yaklaşık olarak yerleştirdik. Hemen önüne basan cezvemizi yaklaşık olarak eksenini hayal ediyorum. Bastığı yere bir elips koyuyorum. Bakın bu elips buraya, bu elips buraya basıyor. Nesneler birbirinin üzerine basmıyor. Yaklaşık olarak cezvemin ağzının geldiği yer, şişemizin alt kısmının geldiği yer. Şu ilişkileri etüt etmek durumundayım. Açıyı alıyorum. Cezvenin sapının açısı. Bu bakın şuradan koyduğum çizgi yine açı alarak, yani açı almak dediğim şişenin ağzıyla e, cezvenin sapının kesiştiği alan. Burada bir üçgen oluştu. Bakın bu üçgeni, dış üçgeni doğru şekilde okuyabilirsek oranlarını da doğru yakalamaya başlarız. Buraya yumurta basıyor. Yumurtayı şöyle bir küre yardımıyla bir kısmını yapıp ucuna da bir elips yerleştirebiliriz. Çünkü yumurtanın hem küre gibi algıladığımız kısmı var hem de uç kısmı biraz daha sivri.
Tabii yerlerinin doğru olduğuna dikkat etmemiz lazım. Şişenin neresine geliyor? Yani bunların bir ön arka ilişkisi var. Daha sonra bir boşluk oluşturacağız burada. Şimdi zor olan kısım ise kutunun sizler tarafından anlaşılması. Çünkü kutu, kutuya girdiğimiz zaman aynı zamanda perspektif meselesine de girmeye başlayacağız. Çünkü perspektif arkadaşlar basitçe şöyle söyleyebiliriz. Nesneler bizden uzaklaştıkça küçülür. Uzaktaki nesneleri daha küçük, aynı zamanda da daha flu görürüz. Burada da bize yakın olan çizgiler daha net, bizden uzak olan çizgilerin daha flu olması gerekiyor ki espas yani derinlik, boşluk yaratabilelim. Şimdi kutumuzun ilk yaklaşık olarak çizgisini yine açı taşıma yoluyla, kalemin yardımıyla da bunu yapabilirim. Bir gözümü kapatarak kutunun açısını kağıdıma aktarabilirim. Kutumun ağız kısmı yaklaşık olarak bu ölçülerde ama birazcık daha yumurtaya yakın. Bakın rahat çizgilerle ve hafif çizgilerle çalıştığımız zaman yer değişikliklerini yapmak son derece kolay olmakta. Şimdi bu kutu arkaya doğru şu açıyla gitmekte. Şimdi bakın bu arkası ön tarafıyla eşit olamaz. Arka mutlaka ne olmak durumunda? Küçülmek durumunda. Bakın yaklaşık olarak şu şekilde bir kutumuz var. Hiç unutmayacağız. Biz nesneleri ilk önce çizerken şeffaf olarak görmek zorundayız. Bakın buradaki çizgi ezilmekte, yan tarafı göremediğim bir açı. Ama bu tarafı görebiliyorum. Yine öndeki bu çizgimiz arkadaki bu çizgiden uzun olmak durumunda. Arkadaşlar kutumuzun kapağı açık. Bakın aynı şekilde kapak da, yani aslına bakarsanız bunlar göz hizamızdan geçen ufuk çizgisindeki bir noktaya kaçan çizgiler yardımıyla çizilir. İleriki derslerde bu konuyu zaten geniş bir perspektiften ele alacağız. Adı üzerinde perspektif. Geniş bir açıyla da ele alacağız. Kapağımızı da çiziyoruz. Bunun, bununla ilişkisi önemli arkadaşlar. Bu kapak bunun içine girecek. Ve elbette içindeki tebeşirler. İki sıra tebeşir var. İki sıra tebeşirin sığdığından bakın şeffaf olarak çiziyoruz. Yani sadece gördüğümüzü değil, görmediğimizi de tahmin etmek, eğer tahmin edemiyorsak da içinden çıkarıp incelememiz gerekiyor. Dokunmak önemli. Keşfetmek durumundayız.
Böyle çalışırsak son derece rahat çizimler yapabiliriz. Şimdi bir takım teyitlerde bulunalım. Yine açı alarak, yani şu köşeyle sapın ilişkisi, bu açımız doğru mu? Yine kalem yardımıyla kompozisyonumu uzatıp bu açıyı alıyorum. Buradaki şu noktayla cezvenin buradaki noktasının açısına da bir bakalım. Doğru yerleşmiş mi? Evet. Şu an doğru gözüküyor. Oranları ile ilgili bir takım problemlerimiz var. Cezve birazcık küçük gözüküyor. Şimdi bunları birazcık daha ele almaya devam edelim. Ağız kısmı, evet. Şimdi bu yerleştirmeyi yaptıktan sonra detaylara girerken eksen çizgimizi de netleştirmemiz, büyüklüklerini, yani düzelteceğimiz her ne varsa bu aşamada düzeltmeye başlamamız lazım. Ama bitire bitire gitmiyoruz arkadaşlar resimleri. Yani tabiri caizse inşa ederek gitmemiz lazım. Aşama aşama gitmemiz lazım. Böyle yaparsak olası yanlışları her zaman düzeltebiliriz. Bakın, buradan hafif bir konik olarak geliyor. Bunların açısını teyit etmek için yine bu eksen çizgisi üzerinden bir noktada kesiştirerek rahatlıkla konilerimizi çizebiliyorduk. Hatırlayacaksınız. Burada konimiz var ama bu koninin hemen ardından burada bir elipse ihtiyaç duyuyorum. Çünkü burada şöyle bir hafif bir çöküntü ve çıkıntı var. Yine hemen altında da aynı şekilde. Soda şişem biraz genişledi. Hemen bunu bir doğrulamam gerekir. Diğer tarafı yapalım. Şunları şöyle taşıyarak da elipsleri nereye koyacağımızı rahatlıkla aktarabiliriz.
Kutumuzun biraz şişenin üstüne geldiğini görüyoruz. Kutuyu birazcık öne çekmek durumundayız. Burası görünmeyecek arkadaşlar ama biz görünmediğini düşünsek de göz fark ediyor. Birbirinin üstüne geçtiğini nesnelerin görür, fark ederiz ama tam olarak anlamlandıramayabiliriz. Hemen akabinde cezvemiz de biraz daha yukarıya çıkacak. Bakın cezvemiz buradaki elipste cezvemizin geldiği yer hemen hemen aynı ağız kısmı. Yine burada bir açımız var. Bunu da yine eksen üzerine taşıyarak bakın demin yaptığımız gibi buradaki açıyı kesişti. Buraya rahatlıkla taşıyabiliyoruz. Hemen akabinde de bir elips daha çizerek ağız kısmını oluşturuyoruz. Şu alana bir uç kısım ekleyeceğiz. Cezvemiz de bir parça büyüdü. Ve yine bastığı yeri çiziyoruz. Arkadan öne doğru gelmek bize bu avantajı da sağlıyor arkadaşlar. Bakın öndeki nesneler biraz daha öne itilebilir. Yine yumurtadan görmeyeceğiz ama biz burayı da çiziyoruz. Eğer bu şekilde çalışmazsak nesneleri doğru yerlere konumlandıramayız arkadaşlar. Bastıkları yerleri görmeniz lazım. Hele ki resme yeni başlayanlar için bu çok daha önemli. Bu bir etüt çalışması en nihayetinde. Sergiye iş yapmıyorsunuz. Bu tür küçük obje kompozisyonlar son derece geliştirici şeylerdir. Evde kolayca bulduğunuz tüm nesnelerden bunları yapabilirsiniz. Şimdi soda şişemizi de biraz daha çalışalım. Bir püf noktada nesneleri ters çevirmek arkadaşlar. Nesneleri derken çizdiğimizi tabii. Ters çevirdiğimizde bütün hataları görürüz. Nesneler dökülürler, düşerler. Ee, o yüzden yani sadece nesneler için değil aslında tüm resimleri ters çevirip baktığınızda hataları çok daha kolay görürsünüz.
Şimdi çizimin bu hale geldiğinde oran orantı açısından problem yoksa zaten yavaş yavaş tonlamaya dair de bilgileri koymamız gerekiyor. Tonlama ya da modle ışığın tek taraftan gelmesiyle doğru bir şekilde yapılabilir. Şu an bu çalışmada bunun kurallarını anlatmayacağım. Çünkü oran orantı ile ilgili meselemiz aslında burada bitiyor. Ben yine de bitmiş bir çalışmayı görmeniz için çalışmayı tamamlayacağım. Ama daha sonraki derslerimizde bu konuyu tüm detaylarıyla ele alacağız. Bakın görüyorsunuz elipsler ne kadar çok işimize yarıyor ya da yuvarlaklar. Bütün yayları onları kullanarak kolaylıkla yapabilirsiniz. Tabi ustalaştıktan sonra bunları kullanmayabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Birçok ressamı bu şekilde elips ve yaylar kullanırken ya da açı çizgilerini koyarken görmeyebilirsiniz. Çünkü çizdikçe ustalaşıyorsunuz. Ustalaştıkça da bunlara pek de ihtiyacınız olmuyor. Arkadaşlar şu an yaptığım şey lokal ton atmak. Lokal tondan anlayacağınız şey renk. Her nesnenin bir rengi var. Renge göre tonlama yapacağız. Yine dediğim gibi bu dersin konusu değil ama merak edenler için bunu söylemek isterim.